Ya bize atıyor bunlar ya.
Kalekol çatışmasında öldürülen Medeni Yıldırım'la ilgili soruşturma tamamlandı. Savcı öldürülen genç için taş atan grubun içinde değildi dedi. Yaklaşık iki yıl önceydi. Tarihler yirmi sekiz Haziran iki bin on üçü gösteriyordu. Diyarbakır'ın Lice ilçesi Kayacık köyünde Kalekol protestosu sırasında olaylar çıktı. Güvenlik güçleriyle göstericiler arasında yaşanan çatışmada on dokuz yaşındaki Medeni Yıldırım vurularak öldürüldü. Yıldırım'ın öldürülmesiyle ilgili soruşturma tamamlandı.
Çekiyoruz komutanım.
Savcılık iddianamesini hazırladı. Şüpheli er yirmi üç yaşındaki Adem Çifçi hakkında haksız tahrik altında olası kastla adam öldürme suçundan on sekiz yıla kadar hapis cezası istendi. Olaylar sırasında bir askerin nöbet kulübesinden kamerayla kayıt yaptığını belirten savcı, görüntüde yüzleri kapalı yirmi beş otuz kişilik grubun Kalekol önüne geldiği ve geçişi kapatacak şekilde demir parçaları getirdiğini kaydetti. Karakol komutanının grubun yanına giderek basın açıklaması yapabilecekleri ancak taşkınlık yapmamaları uyarısında bulunduğunu vurgulayan savcı, bir süre sonra bazı kişilerin taş, el yapımı patlayıcı ve molotof gibi bazı maddeleri karakolun içine attığını belirtti. Medeni Yıldırım'ın taş atan grubun arkasında olayları izlediğini kaydeden savcı, olayda bir kepçe ve karakol önündeki çadırların yakıldığını kaydetti. Kamera kaydında bir süre sonra karakol içinden seri silah sesi geldiğini belirten savcı, bu sırada Medeni Yıldırım'ın sağ eliyle sol omzunu tutarak düştüğünü ifade etti. İddianamede Medeni Yıldırım'ın otopsi raporunun hatalı olduğu da ortaya çıktı. Savcı, otopsi raporuna göre Yıldırım'ın vücuduna sağ dirsekten giren kurşunun aşağıdan yukarıya doğru seyirle sol kol üst ön yüzden çıkış yaptığını ifade etti. Kamera kaydı ve olay yerinde yapılan keşif sonucu Medeni Yıldırım'ı öldüren kurşunun otopsi raporunun aksine sol kol ön yüzden vücuda girdiğini belirten savcı, kurşunun yukarıdan aşağı seyirle sağ kol altından çıkış yaptığını kaydetti.
Buraya alev geliyor ha. Adam kapımıza ne?